Kendimizi bilmenin yolu, içinde bulunduğumuz anları fark etmekle başlar. Birçok an vardır böyle. Sabah uyanırız, geri tekrar uyumaya gidene kadar günde onlarca belki yüzlerce şey yaşarız. Yaşadığımız şeyleri farkında mı yaşıyoruz? Ne demek istiyorum? Kalktık, yürümeye başladık. Yürürken nasıl yürüdüğümüzün bilincinde miyiz? İşimizdeyiz, arkadaşlarımızdayız, ailemizdeyiz. Sorumluluğumuz var, onu yapıyoruz. Bunları hangi bilinçle yapıyoruz? Yoksa ezbere, içgüdüsel mi hareket ediyoruz? Ezberi bozduğun zaman, neyi, nerede, nasıl yaptığını fark ettiğin zaman kendini tanımaya başlıyorsun. Kendini sorgulamaya, neyi, nasıl yaptığını düşünmeye başlıyorsun. İşte o zaman kendini tanıma sürecinin en başında yola koyulmuş oluyorsun. Bu yola bir girdiğin zaman gerisi ip söküğü gibi geliyor zaten.